Ah ben benim öyle ters seçmişim ki.
Bu ıslak kek gibi olmuş ya.
Ah ben kendi kendimi yaktım.
Kız üzülme, çok güzel olmuş.
Metin, Metin.
Ben kendi kendimi yaktım.
Sen Keban Barajı'nı içsen içindeki inmez aşağıya bacım.
Buyurun.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim yani normal yaptığımı yiyen herkes mutlu.
Biz tadına bakalım bu arada Yeliz Hanım gelene kadar. Evet Sibel abla.
Evet, şekilde biraz hani benim bildiğim çikolatalı kek böyle olmuyor, ıslak kek.
Çok pardon, soralım mı? Bunun isminde bir yanlışlık yok değil mi?
Tart kalıbında çikolatalı kek dedim ya.
Tart kalıbında çikolatalı kek.
Evet.
Ha, menüde de öyle mi yazıyor? Ha okey, tamam o zaman.
Evet.
Tamam.
Tamam. Lezzet olarak kek hani kabarmış.
Vallahi lezzet olarak net söyleyeceğim, güzel olmuş.
Oh peki.
Afiyet olsun.
Sevgicim.
Çok beğendim.
Şükran Hanım.
Oo, şoklardayım.
10 numara. 10 numara. Dilek Hanım.
10 numara 5 yıldız.
Oo.
Benden de 10 numara 5 yıldız. Allah kabul etsin kekini.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Vallahi teşekkür ediyorum.
Yani çok güzel olmuş. Hatta ben kalıptan devirdin ya, acaba dedim bunun içi pişmedi mi?
Olmuş yani.
Çok yumuşaktı. Ama bunun püf noktasını ben senden öğrendim, gördüm.
Gördün.
Bunun içinde neredeyse un o kadar az var ki çoğu kakao. Hem lezzeti hem de kıvamı o yüzden böyle, bilginiz olsun.
Çok eline sağlık.
Çünkü o söylemiyor tarif verirken, ben kameraya yalvardım hiçbir şey söylemedi. Ben size söyleyeyim. Diğer tatlımız kadayıflı muhallebi, onu da alalım.
Ama ben gerçekten şu an bir şey fark ettim. Sevgi Hanım yine mi unuttunuz?
Ne?
Tabak sizin değil, nasıl yiyorsunuz?
Ne yapayım?
Ne demek ne yapayım?
Tadına bakmayayım ben. Tabağa dokunmuyorum. Yukarıdan bakıyorum.
Bakmayacaksın, tabak senin değilse bakmayacaksın.
Ay bakarım.
Hani değişmiyordun?
Ay bakarım.
Hemen değiştin.
Değişirim. Biraz da ben değişeyim.
Sevgi, eğer yarın benim evime tabağını getirirsen bittin. Bugün nasıl yedin Yeliz Hanım'ın tabağından?
Dilek'te değişkenlik gördün mü hiç Sevgi?
Evet.
Hayır.
Ne gibi bir değişkenlik?
Neysem o dümdüz.
Dilek çok sinsi, çok işten pazarlıkçı.
Oo. <laughs> Pazarlıkçı.
Evet, yani evet.
Pazarlıkçıyım, evet.
Böyle melek gibi gülüyor ama içinde bunun bir şeytan var.
Ne yaptı? Arkandan iş mi çevirdi? İftira mı attı? Yemeğine yalandan yorum mu yaptı?
Evet, bak mesela yiyor yiyor. Beğenmedim. Çıtır olmamış. Şöyle olmuş.
Neyse onu söylüyorum, ben herkese hakkını veriyorum. Öyle mi? Hiçbir şeyimizi beğenmedin mi?
Sırf puanları düşük vermek için.
Hayır.
Hayır, sırf puanları düşük vermek için.
O zaman sen de puanları düşük vermek için söylüyorsun. Sen de beğenmedin, bir sürü bahane buldun.
Ben öyle şey olsaydım Şükran Hanım'a 8 puan vermezdim.
He öyle şey.
Yarın seni de göreceğiz.
Peki tatlının tadına baktınız mı? Sevgiye tatlı nasıl olmuş? Ucundan aldın ama.
Çok güzel olmuş.
Beğendin.
Hı.
Evet, beğendim. Elinize sağlık.
Peki Şükran abla.
Eline emeğine sağlık, güzel olmuş. Tadı falan yerinde.
Afiyet bal olsun.
Dilek sen yerken bir böyle yüzünde bir ifade gelişti.
Evet.
Mutluluk hormonu çalıştı.
Kadayıflar çıtır değildi. Bunu hazır mı aldın, kendin mi kavurdun kadayıfları?
Kadayıfı ben aldım, kavrulmuş kadayıfı aldım ama tavada ekranlarda izleyeceksiniz.
Evet.
Tavada tekrar kendim onu bir kıtırlaştırmak için tereyağıyla kavurdum.
Peki Dilek beğendin mi tatlıyı?
Ama zaten bu tatlında kaldıkça gidiyor çıtırlığı.
Dilek tatlıyı beğenmiş mi onu merak ediyorum.
Şimdi beğendim desem.
Bir de iyi düşün. <laughs> Bak.
Korkuyorum ben şimdi. Ne diyeyim?
Net fikrini söyle.
Söylüyorum.
Söyle.
Hazır mısın?
Canım hazırım sonuna.
Sen hazır mısın?
Beğendim, beğendim.
İyi ki varsınız Dilek
Elinize sağlık.
Teşekkür.
Hanım. Teşekkür ederim.
Değişmeden dönüyorum yoksa değişecek şimdi. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Hemen, evet, devam edin.
Muhallebiyi tutturmuşsun. Eline koluna sağlık diyorum.
Afiyet bal olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.